Herkese iyi akşamlar. Şimdi yeni açtığımız mahallede ikinci gündeyim. Daha dün akşam açtım ve bugün dün akşamdan beri 11 aman konuşamadım. Dün akşamdan beri level atladım. Çok level atladım. 11 level oldum. Ve 11 level içerisinde domuzlarım oldu, ineklerim oldu, fırını açtım. Ondan sonra patlamış mısır makinesini açtım. Sonra bu süt yapma makinesini mandıraya açtım. Bu neymiş? Şeker fabrikasını açtım. Şimdi barbekü açılacak. En sonu vardı çünkü. Fırın var. Ondan sonra tabii ki de bu sırada ilk önce tavuğu verdiği için yem değirmeni de açtım. Satışları da açtım. Şuradaki cadde üzeri dükkanı açtık. Farm Pass açıldı. En önemlisi. Dekorasyon kitabı açılmadı ama Farm Pass açıldı ve Farm Pass'i aldım. Mahallem açıldı. Mahalleye daha katılmadım herhangi bir mahalleye. Ama tekne, işte balık yakalama yeri, ondan sonra işte maden daha açılmadı. İlk önce maden açılıyor diye biliyorum ama ilk önce tekne açılıyormuş. Öyle işte ilerleyeceğiz. Evet, mahalleye katılsam mı herhangi birine bilmiyorum. Derbi oda aktif konuşan eğlenceli diyor. Genelde de konuşan insanlar oluyor. Yarası çiftliği falan. Sınayistan. <laughs> Yardımlaşma çok feci bir şekilde osuranlar katılsın. <laughs> Rahat derbi diyor. Bence buraya katılabilirim.
Sanırım şuydu ya. Acaba hangisiydi ya? <laughs> Ay inşallah duyulmamıştır. Arkadaşlar biz öylesine oynuyoruz. <laughs> Ya ama o soranlar şeyine girmek istiyorum ya. Ay. Acaba hangisiydi ya? Sadece Sly coin'ler <laughs> gelebilir. Bana ekran şeyi niye düştü ya? Hı.
Daş 47 ne? Göçmen konutlarım. Çalışmayan, etkinliklere katılmayan anında yardımsever destek. Koroşlar. <laughs> Çiftçigiller. Dahliya. Nalcar. Bubble Steam. Derbi görevini yapmayanlara küfür.
Ya sıkıntı yok.
<laughs>
Eski komşular
Daş. Hatice Daz. Yerli ve milli tarım. <laughs> O da iyi. Bistikam. Lütfen mahallede başkasına sattığınız şeyleri almayın. Ve dedem Mustafa saygısızlık yapmayın, yoksa sizi mahalleden atmak zorunda kalırız. Bu arada yardımlaşma ve aktif sohbet derbi görevlerini yapmak zorunda değil.
Sürekli şikayet Nasıl sitelerse artık yani. Adam bilerek sitesi diyor, 10 tane site satıyor. Serama tıklıyor, başka bir yerden başka bir şey çıkıyor.
Dostlar Konağı.
Şey 300 GB'a yakın
<laughs> Höşmerim. <laughs> Baciko. Hayat su. <laughs> Herkes katılabilir. Buna katılalım ya. Bir mahallede yer aldığın için tebrikler. Mahalle arkadaşlarınla özgürce sohbet edebilir. Buğday, mısır, pastırmalı Arnavut'tan bahset ama kabalık etme. Not: İstersen gelişmiş ayarlardan sohbeti gizleyebilirsin diyor. Merhaba.
Merhaba. Merhaba oldu. Merhaba. Şokolet isme bak, şokolet. 2x diyor. Nasıl oluyor? Öyle bir özellik mi var? Hayır, üzgünüm. Hayır. Görevlerimizi yapmaya devam edelim bayız. <clears throat> Şimdi havuç, soya fasulyesi ektik, kamış ektik, havuç diktik. Bunları da diktik. Çiftliğimize her şeyi diktik, her şeyi, her şeyi arkadaşlar. Şimdi bunu yapalım. Sonra depolamayı artırabiliyor muyuz acaba? Bunu arttıralım bari. Başka arttıramıyoruz. Okay. Evet, Farm Pass'teki hediyelerimizi alalım. Ay ay. Ha, bu arada Farm Pass görevlerinde ben bir şey gördüm. Ha, tamam ya, ben yanlış anlamışım. Fırın ile ürettiğin 15 ürünü al diyor. 162'ni hasat et diyor.
Bir de 100 buğday hasat ediyor. 15 günlük şeyde 15 mısır ekmemiz gerekiyormuş. Önceliğim 15 tane mısır ekmek olması lazım. Baciko. Bu Baciko niye bize cevap vermiyor acaba? Ben derbiye girebiliyor muyum? Giremiyorum. Üzüldüm. Derbiye giremedim. Neyse, yapacak bir şey yok. Ay, bugün çok yorulmuşum. Farm peace, farm peace, farm peace. Bakayım almam gereken bir şey var mı? Şurada mesela yok. İyi. Para biriktirebiliriz. Bakalım bu 100 günlük günde ne yapacağız? Merak ettim kız. Ay, arttıracağım diye buğdaya basıyorum sayısını. Şu ağacın rengi çok güzel. Şimdi bunlar da bakayım ekmek yapıyor muyuz? Yapmıyoruz tabii ki. Tabii ki de yapmıyorsun Edur. Olacak iş değil. Sana inanamıyorum. Farm Peace yüzünden ek şey açılmış. İyi olmuş. Evet, yapacak pek bir şey yok ya şu anda.
Farm Peace hedefi. <laughs> Konuşamadım. Tamamlandı. Şunu açalım. Sonra bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Alamadım. Sonra hepsini alacağım. Bunu alacağım. Bir sürü param oldu. Bir sürü, bir sürü param oldu. Çocuk gibiyim şu anda. Ne büyük yol yapmışlar ya. Bana tabii başka şu anda öyle bir şey olmadığı için level olarak para veriyor genelde. Farm Pass hedefi tamamlandı. Günlük hedef galiba, değil mi? Yok. 5 tane daha ekmem lazım. Günlük görev için. Aa, yumurta. Evet. Şunu etkinleştirelim. Çünkü diğeri etkin zaten. Şuna bak. Çok tatlı. Diğer hesabımda da alacağım. İlk önce şunu arttıralım. En çok onda ihtiyacımız olacak çünkü. İçimden öyle hissettim. <laughs> Tamam. Na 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 na. Sezon hedeflerinde tamamlarsak 150 Farm Peace ödülü veriyormuş.
Ay, 110. 110 tane şey. Ay, şunlara bak. Bir şu var.
Psikolojik niyet değil mi olacak? Ne olacak?
İyi. İyi, sevdim.
500 lira.
Evet, şu anda pek fazla yapabileceğim bir şey yok.
Abi bu kadar param var falan. Böyle bir şey yok.
Gene de iyi iyi ilerlediğimizi düşünüyorum.
Hayır hayır, bir şey yok ya, gerçekten param tamam.
Siz ne diyorsunuz gençler? Abuk subuk hareketler yapmayı bir türlü bırakamadım şu yaşıma kadar ya. Şu şeylerde şey olsun da şeyler. <laughs> Reklam izleyerek 2 kat altın ve TP ödülü kazanabilirsin diyor. Tabii ki de kabul ederim. Nasıl etmem?
Tam iyi de geldi onu.
Haydi. Yani ne? Kapat işte ya. Hı. Ne? Sanırım bu videoda 12. seviyeye çıkacağım.
Bakayım. İyi, mısırları da az kalmış. Şimdi şöyle yapalım. Ondan sonra
Hayır hayır, şimdi aldım. Buradayken biraz aktarabiliyorum.
evet, yapacak bir şey kalmadı derken mısırlar dondu. Evet. Bugün 12. seviye olamadım. Ama videodan sonra ara ara gelip bakacağım. Yarın sabah 12 olmuş olurum. Akşama da 12, 13 veya 14'e çıkmış olurum diye düşünmekteyim, bilmiyorum. Yapabilir miyim? En azından denemiş oluruz. Ama şimdi diğer hesabıma gidip Farm Pass yolunu tamamlamam lazım ki onda da, çünkü Farm Pass aldım onda da. Yani yaklaşık 1000 lira harcamış oldum bu oyun için. Her neyse, önemli değil, ben sevdiğim için şey yapıyorum. Ve hesabı da kasıp kasıp belki eşime veririm. Arada bir girip oynuyor çünkü. Ne yapacağımı anlamadım, bilmiyorum. Bu oyunu anlamadım, anlayamadım, çözemedim diye ama olsun. <laughs> Zorluyorum. O zaman yorumlarınızı bekliyorum. İkinci gün olmasına rağmen çok güzel seviyeye hemen atladım. Çok fazla bakamadığım halde. Bundan önce bir tane hesap açmıştım. Onunla hiç yani doğru düzgün ilgilenemedim. 17. seviyede kaldı. Bakalım yarın belki yarın uğraşacağım. Yarın olmasa 4. gün en azından o 17. seviyeye geçmiş oluruz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda görüşelim, konuşalım, sohbet edelim. Bay bay.